Hünkârım, rahatsız ediyorum.
Söyle, nedir mesele?
Şehzade Mustafa rahatsızlanmış. Hali iyi değil diyorlar.
Ben de geleyim.
Sen burada kal. Cihangir'i uyandırma.
Oğlum, ağlama artık. Annen burada. Cihangir, tamam. Tamam. Hünkârım.
Yasef Efendi ile konuştum. Yarın tedaviye başlıyor.
Ölürüm de müsaade etmem. O daha bebek. Nasıl kıyarsın ona?
Benim de içim rahat değil. Lakin başka çaremiz yok Hürrem.
Süleyman, biraz bekleyelim. Hemen acele etmeyelim. Belki iyileşir. Oğlumuzu kendi elimizle ateşe atmayalım. Hı?
Kararımı verdim artık. Allah onu bize bağışlayacaktır.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Hünkârım, oğluma ne oldu? Nerede o?
Merak etme Hürrem. Cihangir iyi. Lakin Yasef Efendi biraz beklememiz gerektiğini söyledi. Bu geceyi şifahanede geçirecek.
Şükürler olsun.
Görmek istiyorum.
Şimdi değil Hürrem. Biraz dinlensin, akşam gider görürüz.
Kerim, benim aslan oğlum. Geçti hepsi, iyi olacaksın. Bırakmayacaksın beni.
Hürrem dinlenmen lazım. Dairene dön artık.
Hayır. Ben oğlumu yalnız bırakamam. Hiç değilse bu kadarına müsaade et. Niye uyanmıyor Süleyman? Niye gözlerini açmıyor? Hani kurtulmuştu oğlum? Hani dinmişti acıları?
Ağır bir tedavi bu Hürrem. Kendine gelmesi vakit alacak. Saati nasıl Hürrem? Ne diyor hekimler?
Sırtındaki bu yük geçer mi bilmiyorlar. Fakat ağrısı sızısı kalmadı. Uykusu da düzeldi.
En azından acı çekmeyecek.
Evet. Sen nasılsın Süleyman? Niye acele ettin? Biraz daha istirahat etseydin.
Kaygılanma, iyiyim ben.
Şükürler olsun. Öyle kötü günler yaşadık ki. Sen hasta yatağındayken neler yaşandığını bir bilsen. Meğer ne çok seveniniz varmış.
Ben her şeyi biliyorum Hürrem.
Nasıl? Kim anlattı?
Kimsenin bir şey anlatmasına lüzum yok Hürrem. Ben her şeyi gördüm. Yaşadım. Hissettim.
Epeydir yatıyorsun. Nasıl da tutulmuş. Şifalı merhemler mi sürsek?
Hürrem'im, senin sesin, kokun, tenindir benim şifam. Benim gülen yüzüm. Çok özledim sizi.
Ben de siz sultan. Aybike yanıma geldi. Nasıl ağlıyor, nasıl üzgün. Ben kefilim ona. Günah yok. Ne bilsin nişan olacağını. Malum, validemiz ani bir kararla evlendirmek istedi. Ondan önce görmüş, sevmiş, aşk bu.
Bali Bey de aynen böyle söyledi.
Çünkü hakikat bu. Vali Bey'i bağışlayın, ona da yazık.
Akıbetine Mustafa'm karar verecek, ne derse kabulümdür.
Devlete bu kadar hizmet etmiş büyük bir askerin kaderini nasıl şehzadenin eline bırakırsın?
Bu bir şey mi Hürrem? Gün gelecek, belki de Cihan İmparatorluğu'nun kaderi onun ellerinde olacak.
Yazık. Mahidevran. Bir şehzade için ne talihsiz bir anne. Kim bilir nelerle dolduruyor aklını.
Bu bahsi kapat Hürrem.
Hayır. O evlatlarımın canına kastetti. Validemiz ondan korumak için Hatice Sultan'ın sarayına kaçırdı. Bunu nasıl unuturum Süleyman? Sen evladının acısıyla ölüm döşeğine yattın. Onlarsa evlatlarını yok etmek istedi. Teamüller bunu emrediyormuş. Bunu duyunca hemen bir zehir tedarik ettim. Dedim ki ne ben ne de evlatlarım bu zalimlerin eline kalmasın. Onların kanlı hançerleriyle acı çekmektense huzur içinde ölürüz dedim.
Demek kendi canına kıymak istedin.
Sen olmadan nasıl yaşarım?
Sadakati ve ihaneti aynı anda gördüm Hürrem. Şu hasta yatağında her şeyi hissettim, duydum. Herkesin kalbinden geçeni okudum. Keşke hiçbirini görmeseydim. Elimde olsa söküp atardım zihnimden. Hiç değilse vakti geldiğinde huzur içerisinde ölürdüm.
Düşünme bunları. Ben unutturacağım sana.
Sen evvela şu zehri ver bana.
Süleyman.
Ver Hürrem. Buna hiçbir zaman ihtiyacın olmayacak. Ben hep senin yanında olacağım çünkü.
Hünkârım.
İçeri gel Hürrem.
Süleyman, bu saraya geldiğimden beri türlü iftiralar atıldı bana. Fakat bu en korkuncu. Kendi suçlarını bastırmak için böyle diyorlar. Efsun Hatun gebeymiş. Bunu herkesten sakladılar. Alenen kaideleri hiçe saydılar. Teamüller uygulanmasın diye birlik olup kaçırmak istediler hatunu. Mustafa da toy. Hata yapar elbet. Fakat Mahidevran engel olması gerekirken yol gösterdi ona. Bunu duyunca Valide Sultan'la konuştum. Kendileri de icap edeni yaptı.
Bunlardan haberim var Hürrem. Validem anlattı.
O vakit masumiyetime inan. Efsun'un laflarını başka duyan bilen yok. Belki hiç söylemedi. Bu çirkin iftirayla benden öç almak istiyorlar.
Senden benim için bir şey yapmanı istiyorum.
Ne istersin Süleyman? Uğruna yapamayacağım hiçbir şey yok.
Benim için kendi canına kıyar mısın?
Benim canım ne ki? Mümkün olsa kalbimi söküp çıkartırım yerinden.
Öyleyse iç bunu. Derhal.
Demek inandın onlara. Yazık. Aşkımın, sadakatimin bedeli bu mu olacaktı?
Karar senin. İster benim yanımda bir defa ölürsün, ister bensiz her gün.
Ben zaten öldüm Süleyman. Bu zehir ancak acılarıma son verir. Ah, benim canımın parçası Sultan. Yüce Rabbimden tek dileğim vardı. O da sizin mübarek yüzüne bakarak can vermek. Aşk dolu kollarında huzur içinde ölmek isterdim. Evlatlarım sana emanet. Onlara sahip çık Süleyman. Mahidevran'ın İbrahim'in zulmünden koru. Süleyman, neredeyim ben? Ölmedim mi?
Hayır Hürrem. Korkma, yaşıyorsun. İçtiğin zehir değildi. Hekimlerin hazırladığı tesirli bir ilaçtı sadece. Ben nasıl kıyarım sana? Üstelik kendi ellerimle, bu mümkün mü?
Süleyman, sen benden kuşku duydun. Bu kaçıncı imtihan Süleyman? Sana olan aşkımı, sadakatimi daha kaç kere ispat etmem lazım?
Benim iki cihanda eşsiz sevgilim. Sen canını kendi ellerinle sundun bana. Dile benden ne dilersen.
Sadece bana sarıl. Başka bir şey istemem. Dün gece kabus gibiydi. Oysa şimdi yeniden doğmuş gibi.
Karşında ben pervaneyim. Sen şemi tabansın bana. Aşkınla ben divaneyim. Sen afeti cansın bana. Cevrü cefa, kahrü sitem, miri vefa, cüdü kerem. Ben bende-i fermanınem, sen şahı sultansın bana. Zülfüne gönlüm bestedir. Ahım göğe peyvestedir. Cana muhibbi hastedir. Sen derde dermansın bana.